Burası çıkışa doğru açılıyor.
Kahretsin ya, sıkıştık burada.
Ha, dur bakalım bir çaresini bulacağız evlat. Önce şu dumanı halletmemiz lazım.
Bunlar işimize yarar mı?
Ya yandı çocuk içeride ya. Nerede kaldı bu itfaiye ya?
Mete!
Arkada bir kapı var ama kırmamız lazım. Balta kesici aletiniz falan bir şeyiniz yok mu? İtfaiye gelince kırar. Ya içeride insanlar var. Kim gelecek? Neyi bekliyoruz? Saçmalamayın. Öykü dur. Bırak! Öykü dur. Abi sen arkasından git, ben bakacağım.
Ay Ayaz! Benim yüzümden oldu, benim yüzümden oğlum. Benim yüzümden içeride kaldı. Allah'ım, Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım ne olur kurtar onu. Allah'ım ne olur kurtar onu, ne olur Allah'ım.
10 yaşlarında falanım. Bizim komşunun kızına fena aşıktım. Bayram günüydü. Para biriktirmiştim. Kız kaçıran aldım. Amacım biraz kızın dikkatini çekmekti.
Çekebildin mi?
Bırak kızın dikkatini çekmeyi, bütün mahallenin dikkatini çektim.
Nasıl yani?
Sen o kız kaçıran git. Benim kızın evin penceresinden gir, bütün perdeleri tutuştur.
Sonra?
Sonrası tabii perdeler alev alev. Babası peşimde. Beni kovalıyor. <laughs> Nasıl kaçıyorum biliyor musun? Tazı gibi. Sonra yakaladı. Köşeye sıkıştım. Tam tokadı çakacak. Birden bir el bileğine yapıştı. Bir baktım babam. İşte o zaman bütün korkum geçti. Rahatlamıştım.
Kurtardı yani seni.
Ne? Kurtarmak mı? Asıl tokadı babam çaktı. Öyle bir tokat çaktı ki kulaklarım hala sızlar.
Allah'ım ne olur ona yardım et, ne olur yardım et.
Korkmuyorsun değil mi?
Korkmuyorum. Çünkü babam yanımda.
Ayaz! Ayaz!
Öykü.
Ayaz!
Öykü bu.
Ayaz!
Öykü!
Ayaz! Mete, Ayaz içeride.
Öykü buradayız.
Hayatım, hayatım merak etme, tamam mı? Kurtaracağız seni.
Tamam korkma sen, iyiyiz biz.
Dur açılmaz yok. Ayaz, acele etmelerini söyle. Dışarıdaki kimyasallara alevin ulaşmaması lazım. <coughs> Acele etsinler. <coughs> Kapıyı açmaları lazım.
Emre çabuk bir şey yap.
Tamam.
Ayaz içeride, çabuk.
Ayaz! Kurtaracağız kardeşim seni, merak etme. Dikkat edin. Tamam. Ortak, dayanın, az kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.